Hepinize buongiorno arkadaşlar. Şimdi neredeyiz?
Kolezyum'dayız.
Kolezyum'dayız, Roma'dayız. Ve bir video daha çekiyoruz. Ee, şöyle etrafı göstereyim size. Bakın şöyle yüksek duvarlar. Burası hakkında kısaca bir bilgi verelim. Sen bilgi verir misin?
Olur. Milattan sonra e, yetmiş iki yılında e, Vespasius bir şey bir e, hanedanlık tarafından yapımına başlanmış.
Evet.
Oğlu Titus e, sekiz yılda buranın yapımını tamamlamış ve e, o dönemlerde işte gladyatörlerin ve işte hayvanların savaştırıldığı, tiyatro oyunlarının da oynandığı, halk gösterilerinin yapıldığı bir alan olarak kullanılıyormuş.
Evet.
Orta Çağ'da biraz bu özelliğini kaybetmiş karanlık dönemde. E, günümüzde de Dünya Mirasları listesinde yer alıyor ve e, iki bin yıllık geçmişiyle de koruma altındaymış.
UNESCO Dünya Miras Listesi.
Dünyanın yedi harikası.
Evet. Ee, bir dönem yine burası e, sığınak olarak kullanılmış. Tabii o kadar uzun süre ayakta kalmış ki neler neler olmuş buralarda. Hayvanlarla insanlar dövüştürülmüş, idamlar yapılmış, e, spor yapılmış, gösteriler yapılmış halk adına.
Şu alt taraflarda,
Evet, şöyle gösterelim.
şu alt taraflardaki e, bölmeler kafeslermiş.
Alt taraflarda aslında orası normalde yüzey zemin e, kapalı, kapalıydı ama o zamanla açılmış o e, kafesleri görebiliyorsunuz labirent şeklinde.
Orada gladyatörler ve hayvanlar tutuluyor.
Peki, o zaman tanıtımımız bu kadar. Hepinize ciao diyorum.
Ciao.